Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Afra'nın yepyeni sevgilisiyle görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını oyuncusu başrolcüsü Seyran'ın sevgilisiyle olaylı görüntüleri medyada büyük olaya sebep oldu. Olaylı fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Sevgilisiyle birlikte samimi fotoğraflarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Neler oluyor? Seyran'ın sevgilisini sakladığım herkesi şok etti. Olaylı görüntüleri hemen sizlerle de bölüşüyorum. Yepyeni video ve fotoğraflar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.